Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümle Survival'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Kapatıp açacağım demiştim. Kapatıp açtım. Buraya zeminleri taştan mı yaptım? Taştan yapacağız ama yeterli taşımız bulunmamaktadır. Ve yeterli odunumuz da bulunmamaktadır. O yüzden az kalsın crafting table yapacaktım. Ama da var, ne gerek var demeler. Şöyle alalım. Yanlış olmasın. Şimdi hemen bir kapı yapalım. Ya o kadar koyun vardı, gittik bir tanesini bile öldürmedik. Hemen şurada kılıç yapalım. Chest'leri falan ayıracağım arkadaşlar, zombiden düşen, ay zombiden, moblardan düşenler diye falan. Bir tane oturttum, o bir tutamadım. Onu anlamadım. Vay. Ya koyun evin arkasında koyun yok mu ya? Harbiden mi? Dağda var mı? Şimdi evde zaten, yani eve gitsem girerler. O yüzden evde de durmak istemiyorum. Hatta ev daha tehlikeli. Aa. Kömür de var, hemen hazır gelmişken. Tamam. Ama şimdi ölürsem var ya nasıl üzülürüm ya. Ama zaten evde olduğumuz yere yaptık ya. Bu da elma da az veriyormuş, yemeyeceğim. Sizi de alayım. Orada creeper mi gördüm? Şunu hemen alalım. Zemini yünlerden yapmayı düşünüyorum. Yeterli yünü bulursam. Oha.
Atla. Ha. Oyun sesi çok mu arkadaşlar? Şöyle yapalım. Hop. Bayağı iyi kazmak istiyorum. Geber. Bazen arkadaşlar donuyor, FPS düşüyor. Başka koyun. Evimin o taraflarında. Evimin o taraflarda var birazcık koyun. Spider sana lazım. Şunu da kazın öyle gel ya. Hadi şunu da kazın. Oha oha. Ana. Ender abi var orada. Abi öleceğim. Skeleton. Abi. Şimdilik güvendeyiz en azından arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda çok fena bir ses gelebilir. Lütfen kusura bakmayın, hemen düzeltiyorum. Tamam arkadaşlar. Şunu alalım da. Şimdi baya baya yünümüz var. Ve yatağımız da var. Yatağımızı yerleştiriyoruz. Şimdi uyumayacağım. Zeminle oynayacağım. Tamam. Bu bölümün adı da arkadaşlar ev tasarımı olsun. Yani tasarım değil zaten yani. Neresi tasarım? Ama öyle olsun. Şimdi uyuyalım. Aa, tam Enderman'e bakıyoruz he.
Yanlış işlere kalkışmasın. Neyse. Bu bölüm arkadaşlar şey yapmayı düşündüm. Yemek yemeyi. Tabii ki de şaka. Ne heh, koyun avına çıkmayı. Yaptık zaten. Arkadaşlar neyse. Koşalım. Keep inventory yapacak da vazgeçtim yani. Zorlanacak bir durum yok yani şu an. Vay kardeşim. Kardeşim şekilsin ya. Vay. Zehirleme benim güzel kardeşim benim. Şunu al sonra gel alırız ya. Koyun avı yapıyoruz şu an değil mi? Burası da evimizin yönü. Kaybolursak falan. Hiç hiçbir koyun yok ya. Spider var, koyun yok. Spider gel seni keseceğim. Öldürürsen seni gebertirim. Spider, Spider, koş oğlum, oğlum yavaş, oğlum yavaş ya. Benim acil eve gitmem lazım. Ben ne yapıyorum bu canla ya? Koyun lazım. Evin zemini için. Hadi gidelim o zaman. Ya şunlar da koşamıyorum zaten. Şuraya yerleştirelim. Alalım şunları. Ne kadar gerekiyorsa o kadar sömürelim. Hesap yapmam lazım. 25 tane lazım arkadaşlar. Hesaplarıma göre.
Şimdi bunları iki tane kömürle verelim ateşimize. Evimizi zemini yünden olmasam ya. Neyse arkadaşlar, yünden olmasın. Bu bölümde burada bitirelim arkadaşlar bence yani. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.